Bir telefonumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım, onu bekletmeyelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hayırlı e,
Hayırlı sabahlar.
size de hayırlı sabahlar. Benim şöyle bir sorum olacaktı.
Teşekkürler. Buyurun.
Benim babam beni küçük yaşımda terk etti ve onu hiç görmedim. Ona beddua etmem veya başka bir şey yapmam günah olur mu?
Ee, küçük yaşında baba terk etti sizi. Dolayısıyla babaya beddua ediyorsun bundan dolayı.
Evet. Hayır, beddua etmem günah falan olur mu?
Kaç yaşındasın?
Dokuz.
dokuz yaşındasın. Anne baba ayrıldı anladığım kadarıyla.
Evet.
Anne baba ayrıldı. Sen annede kaldın, öyle mi?
Evet.
Anne bakıyor. Ne zamandır babanı görmüyorsun peki?
Daha doğmadan önce terk etti beni.
Doğmadan önce. Evet.
Evet.
Doğmadan önce hamileyken ayrılıyorlar. Baba da terk ediyor. O gün bugündür de seni arayıp sormadı yani.
Ee, bir kere telefonumuzu açtı. Bir de ta sadece üç yaşımdayken gördü beni.
üç yaşındayken gördü, bir kere gördü. Evet.
Evet.
Nerede? Aynı şehirde misiniz? Yurt dışında mı yaşıyor?
O Ankara'da yaşıyor.
Ankara'da. Tekrar evlendi mi peki baban?
Ay, bilmiyorum onu, hiç görmedim.
Onu da bilmiyorsun. Başka kardeşlerin var mı?
Yok, tek çocuğum.
Tek çocuk. Evet hocam. Baba hasreti, baba özlemi. Yani doğduğumuzda terk etmiş diyor, ayrılmışlar diyor. O gün bugündür bir kere görmüş. üç yaşında. Şimdi ben babama beddua edebilir miyim diye soruyor. Etsem günah olur mu diye soruyor.
Yani şu yavrumuzun şu yavrumuzun psikolojisi benim yüreğimi yaktı Muhsin Bey.
dokuz yaşında.
Yani işte o yüzden niye Allah'ın Resulü diyor ki müminin boşanmasıyla arş titrer ya. Arş titrer. Allah'ın sevmediği helal boşanmadır. Ama günümüzde bu boşanma işi ne kadar vakayı adiye haline geldi yani.
Ya.
Ne kadar sıradanlaştı yani.
Öyle.
Ne kadar sıradanlaştı yani.
Öyle.
Benim çocukluğumda bulunduğum yörede katiyen bu iş olmaz. Ölüm olurdu da ama boşanma işi olmazdı.
Mezara kadar denirdi ya hocam.
Ya ama şimdi günümüzde son derece sıradan bir var. Ve şu yavrunun psikolojisi bakın insanın yüreğini yakar ya.
Psikolojisi.
Ve anadan, babadan, aile parçalanınca çocuk ortalıkta kalıyor. Çocuk perişan oluyor. Çocuk beddua, yavrumuz beddua etmemesini ben tavsiye edeceğim ama ama bu tabloya vesile olanlar Yakayı nasıl kurtarırlar bilmem.
Ah hocam ah. Tek evlat hocam, tek çocuk, tek çocuk.
Ya tek ev, tek evlat yani, evet.
Bir tane oğlum var, onu da görmüyorsun.
Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nas vel hicara. Ey müminler, yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden kendinizi, eş ve çocuklarınızı koruyunuz. Rabbimiz böyle buyuruyor. Bu, bu ayeti hiç görmüyor. Adam nefsinin peşine uyuyor. Hadi boşanalım, boşanalım da bu çocuk ne olacak bakın. Ama ben sevgili yavrumuza tavsiye ediyorum. Bakın dünyaya gelmesine o baba sebep oldu. O baba olmasaydı bu ayları, bu güneşleri, bu dünyaları bu yavrumuz göremeyecekti. Ama babasının yanına kalmaz bu. Ondan bunun hesabı sorulur. O yüzden baba hata işledi, yavrumuz işlemesin.
Ah hocam ah.
Ya baba, <clears throat> ha baba kaçırdı, tamam.
Baba bebekliğini kaçırdı, evladının bebekliğini kaçırdı, çocukluğunu kaçırıyor.
Ya kaçırıyor.
Yani şimdi dokuz yaşında hocam.
Ta tabii ya.
Şu anda ihtiyacı var babaya, yanında olmasına ihtiyacı var.
Tabii tabii öyle ya.
Arıyor, hissediyor demek ki, özlem duyuyor.
Tabii, tabii ya.
Bundan dolayı da bağlandı, size bunu soruyor hocam. E, bu babanın inşallah insafa gelir, İnşallah kalbi yumuşar, merhamet duyguları kabarsın, ne diyelim.
Evet ya. Kul innel khasirine ellezine hasiru enfusehum ve ehlihim naran. De ki ey peygamber, büyük mahkemede en çok ziyana uğrayanlar kendilerini, eş ve çocuklarını ziyana sokanlar. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyeti. Hepiniz çobansınız, sürünüzden sorumlusunuz. Çoban kurt yedi bakın. Sürüdeki ne kurt yedi. Senin hiç haberin yok yani. İlgin yok. Elbette bunun suali olacak yani.
Evet, kardeşimiz hocamızın tavsiyesi beddua etmesin kardeşimiz, yavrumuz.
Evet.
Babasına güzel dualar etsin, kalbi yumuşasın.
Bu, bu bulduğunda hürmette kusur etmesin.
Etmesin. İnşallah özlemleri giderilir bir an evvel diyelim.
Evet. Baba yaptığı hatanın hesabını baba versin.
Baba verir. Peki, hoş geldiniz. Biraz beklettik, kusura bakmayın. Sarktı biraz e, bizim anlatımlarımız. Hocamızı dinledik, bölmek istemedim. Buyurun.
İyi günler.
Teşekkürler, hayırlı cumalar, buyurun.
Hayırlı cumalar. Hocama bir sorum olacaktı da.
Tabii ki buyurun.
Hocam ben kayın, kaynanama daha doğrusu kaynanama yemin ettim ki bakmayacağım diye. Kaynanama bakmayacağım. Kaynanam çok kötülük bana yaptı. Her kötülüğü yaptı bana.
Evet.
Hasta oldu. Bir sene boyunca baktım.
Hı hı.
Hatta bir iki üç ay hatta altın neyi de aldım.
Hı hı.
Bunun günahı sevabı nedir? Çünkü yemin etmişim bakmayacağım diye. Mecbur kaldığım için baktım.
Niye öyle bir yemin ettiniz bakmayacağım diye?
Çok ağır şeyler yaptı bana.
Zulmetti.
Evet, çok zulmetti. Mecbur kaldım. Yine dört tane kızı vardı, iki oğlu vardı. Oğlunu biri İstanbul'da, kızlar da zaten köy içinde ayrı ayrı duruyorlardı. Yine kapı komşu gibiydi. Yine mecbur getirdim evimde baktım. Üç üç ay altın neyini aldım.
Kaç yaşında?
Kaynanam mı?
Evet.
yetmiş dört yetmiş beş yaşında falandı.
Evet.
Bir sene, bir iki sene oldu, öldü yani.
Allah rahmet eylesin. Kayınvalidenize bakmayacağım diye yemin ettiniz ama sonra baktınız, yemininizi bozdunuz.
Amin. Bozdum, mecbur kaldım, baktım dayanamadım. Öyle görünce dayanamadım.
İyi yaptınız.
Böyle bir yemini bozmak gerekirdi. İyi yaptın, doğru yaptın. Ee, ama yeminin de kefaretini vermeli. Kefareti nedir yeminin? Ee, on fakirin doyurulması. Ee, diyelim ki yetmiş lira, yetmiş lira. Ee, on fakire ayrı ayrı yetmişer lira veririz. Veya bir fakir belirler. Gel kızım her gün buradan yetmiş lira al git on gün gelir bir, bir fakir on defa gelir. O ayrı ayrı yetmiş lira alır, öyle olur. Ee, diyelim tanıdığımız yakın bir fakir var. Gel al götür işte öyle olur. Yahut da bir anda şurada on tane fakir var verelim iş bitsin. Öyle olabilir.
E bu gücü yetmezse hocam bu
Ee, ona gücü yetmezse üç gün oruç tutar.
arka arkaya mı?
Ee, arka, ara vermeden evet üç gün oruç tutar.
Ara vermeden üç gün oruç. Yemini bozmanın kefareti.
Yani ama yemini, böyle yemini de bozmak lazım.
Tabii.
Yani ben yine tebrik ediyorum, ne güzel yani kayınvalide zulmediyor ama o da onu yine yine hizmet etmeye devam ediyor.
Yemini bozuyor, yerine getiriyor.
Çok güzel yani. Evet tabii efendim.
Sevabı kaçırmıyor.
Tabii.
Teşekkür ediyoruz izleyicimize, selam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.